Yollarımız ayrıldığında 15'imizdeydik ikimiz de. Şimdi 72'deyim ve sen de o yaşta ayrıldın demek. Dünyadan ayrıldığını duyunca sana yazıyorum işte. Ve saklayacağım hiçbir şeyim de yok. Çünkü sen hayalsin. Ama ben de hayallerimin gerçeğiyim. O kadar çok hayallerim var ki ben bile kızıyorum çokluğuna. Mesela bazen akşamları küçük teknemle balığa çıkıyorum. Denizi kucaklıyorum. Bugün deniz sensin. Bugün seni sırlı bir hazzın içine almalıyım. Sıradanlık sıradandır. Bugün senin için saatlerce ağlamalıyım. İçimden geldiği gibi yazdığım hayal parçaları bunlar. Bundan sonrasını merak ediyorsan suç ortağım ol. Bugün saatlerin tümü senin. Gel ve ruhumun arzularını günahtan sayma. Bugün koşuyor ruhum, koşuyor. Çok eski zamanlarda. Hep hayalimdeki gibi güzel kal. Zaten aşk ölür mü hiç? Hoşça kal güzel kız. Hoşça kal delikanlılığım. Hoşça kal güzel kadın. Hoşça kal.